Selam arkadaşlar. Öncelikle Binance.com.tr'den ne kadar para kazandığımı sizlere hemen açıklayacağım. Şimdi öncelikle arka planda çalışan işlemleri bir görelim. Şu anda render yapıyor. Yani bir video hazırlıyorum sizlere. Onun için bir render yapıyoruz. Şu anda arka planda çalışan bir mining cihazımız var. Bunun da hash rate ortalama olarak 6, 7, 7, 7'leri görürken RX 470 ekran kartımız var bir adet. Şu anda bu şey yaptığı için, nedir onun ismini söyle, video editlediğimiz için dolayısıyla bu rakam hash rate düşüyor. Arka planda çalışan başka uygulamalardan bahsedelim. Bilgisayarımızda 7/24 aktif olarak çalışan. Onun dışında hem mining yapıyoruz hem de işlemciden para kazanıyoruz. Hem de ekran kartı burada, işlemci burada. Bunun rakamsal olarak değerine baktığımız takdirde XMR kazıyoruz burada. Burada da RVN coin kazıyoruz arkadaşlar. Hemen size daha önceki ödeme aldığım noktaları bahsedeceğim. Öncelikle buraları bir geçelim. XMR kazıyoruz. Payment dediğimiz zaman bu rakamları ben aldım arkadaşlar. İki kere çekim yapmışım. Zaten biraz geç oluyor bu sistem. RAM, işlemci vesaire bu takım şeyler arka planda işlem yaptığımız için 2.5 hash rate'e kadar düşüyor arkadaşlar. Şurada da görmüş olduğunuz gibi. Bunlar 7/24 çalışan uygulamalar. Evet, burayı da geçtiğimize göre şimdi Binance.com.tr'den ben ne kadar kazandım bu zamana kadar? Sizin en merak ettiğiniz noktalardan bir tanesini bu videonun gelmesini çok istemiştiniz. Bu videoya beğeni 100.000 tane beğeni gelirse arkadaşlar, ya da hadi 100.000 çok mu oldu ya? 100.000 izleme gelir de hadi 5.000 beğeni gelse videonun devamı çekeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle bahsetmiş olduğum gibi burada RVN şu anda kazım yapıyoruz. 4.20 RVN'miz var. Yani bunun da TL fiyatı 4.32 TL. Yani bir RVN 1.3 dolar gibi düşünebilirsiniz. 1.3 TL gibi düşünebilirsiniz TL'ye çevirdiğimiz zaman. Ama bizim TL ile işimiz olmadığı için dolar bazında bakıyoruz. Çünkü dolar kazanıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bahsetmiş olduğumuz gibi öncelikle burayı ben başka hangi amaçlar için kullanıyorum? Türk lirası almış olduğumuz sabit ücret 2800 TL'mi ben öncelikle Bitcoin'e yatırıyorum. Oradan Ethereum Classic'e çekiyorum. Sonrasında RVN'ye çekiyorum. Sonrasında arkadaşlar USDT olarak banka hesabıma gönderiyorum. İhtiyaçlarımı karşılıyorum. Ben bu şekilde çalışıyorum.
Onun dışında 2800 TL gün sonunda 5000 TL olaraktan sizlere işlem görüyor arkadaşlar. Ne olmuş oldu? 2000 TL'de ek kazanç sağlamış oldunuz. Evet. Bu süreçler sancılı süreçler, zaman gerektiren işler arkadaşlar. Ondan dolayı bilmediğiniz işe kalkışmayın. Burada baştan uyarısını yapalım. Bizim şu ana kadar çekmiş olduğumuz rakamlar, ilk önce kazanmış olduğumuz rakamları bir görelim. <clears throat> Veri yok diyor ama aslında bir veri var. Şimdi öncelikle şey olarak göstereyim size, RVN olarak gösterelim, hesaplayalım bunları. Dilerseniz öncelikle en son çekmiş olduğum rakam, şurada tarihler var arkadaşlar, bakın. Tarihleri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. 21 2021'deyiz zaten. 10. ayda 6.28'de, yani geceleyin sabaha karşı kaç RVN yatmış? 6. Burada da 4 RVN. Bunları toplarsak arkadaşlar işin içerisinden çıkamayız. Sizin her zamanki gibi merak ettiğiniz şeye gelelim. Nedir o? Kıstasa gelelim. Hemen bunu TL cinsinden bakalım. Sizin en sevdiğiniz rakamsal olarak bakalım işe. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Cüzdan özeti diyelim. Kayıt yapıyor. Tamam. Cüzdan özeti. İşlem geçmişi. Evet arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi kazançlarımız aktif olarak son 90 günümüzü alalım. Son 90 günü hesaplıyor. Bunları topluyorsunuz, topluyorsunuz, topluyorsunuz. Efendime söyleyeyim. 9 sonuna kadar topladınız. Kaç RVN kazdığınızı buradan ne zamandan başlamışız arkadaşlar? En sona bakalım. Tarihi 7. ayın 12'sinde mi başladım? Aynen. 7. ayın 12'sinde başlamışım. Ne zaman bitmiş? Devam ediyor. 10. ayın 10'una kadar devam etmişim. Ve bu süreçte ne kadar kazandığımı birlikte hesaplayalım arkadaşlar. Şimdi Binance TR'ye geçecek. Doğrulama hesabı yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle 3D güvenlik sorularını geçmeden burayı kimse hackleyemez. Borsalar piyasası biliyorsunuz ki çok güvenilen bir Binance.com.tr'miz gayet emin ellerde diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi öncelik olarak cüzdanımıza bakalım. Dağıtım geçmişi, yatırım ve çekme geçmişi. Evet. Kayıt bulunamadı dediğine bakmayın. Normalde var aslında kayıt ama şöyle yapalım. Tarih yazmamız lazım. İşlem geçmişi diyelim ya. Kayıt bulunamadı.
Sıfırladık mı biz bunları en son? Bilmiyoruz ki. Bakalım dağıtma geçmişi, çekme desek. Ha, şurada. Evet, bak burada tutarlar gözüküyor. Şimdi bunları tek tek toparlayalım arkadaşlar. Siz hızlı bir şekilde toparlayalım sizlerle birlikte. Hemen calç açılırsa, calç açacağız da. Heh, hesap makinesi uygulaması. Küsuratlarını almayacağım arkadaşlar. Küsuratlar pek fazla, aslında çok fazla şey değiştiriyor da. Çünkü dolar üzerinden geldiği için para pek fazla bir şey bizim için sağlamıyor. 17 TL. En son 17 TL çekmişim. 35, 26, 25, 17, 16. Tek tek hesaplayacağız arkadaşlar. 59, 25, 99 TL. Burada ilk zamanlarda, aşamalarda fazla yazdık. Tamam, 377 yaptı. Bu sayfa 377 yaptı. İkinci sayfaya geçiyoruz. Hesap makinemizi açıyoruz. Banka transferi diyor. Bunu bankadan gelmiş bu. Banka transferini gerçi aynı şey değil mi? Bakayım. Tamam, buradaki işlem geçmişini hesaplıyoruz işte. Toplam ne kadar kazandığımı. 407, toplam 150. Bunlar hep şeyin arttığı zamanlarda, bu Bitcoin'in şeye revanşa çıktığı zamanlarda, ilk etaplarda bu Revin Coin Ethereum Classic kapanmadan, yani güncelleme gelmeden önceki rakamsal hali sizlerle birlikte. İlk aldığımda 83 lira, o diyoruz çok güzel falan, sonra 274 lira, yani bayağı bir birikmiş olarak çektim ben bunları. Tabi tarihlerini siz şimdi şuradan göremeyeceksiniz. 4.06 diyor bak mesela şuradaki rakamsal olarak. Mesela şuna bakalım. Bak 19.08'den 20'ye kadar 407 TL yapmış. Tamam mı? Buradan da 4.06'dan 05.07'ye kadar, yani buradaki rakamsal aralık bayağı var. Kademeli kademeli ihtiyacım olduğu kadar çekmişim. Yani biriken birikmiş arkadaşlar. Ondan dolayı, çünkü burada durduğu sürece para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Öyle düşünün. Neyse, bu kısımlara geçtik. 1472 TL ben bu zamana kadar çekim yapmışım.
Binance nokta cüzdanıma geldiğim zaman aynı şekilde buraya yatmaya devam ediyor arkadaşlar. Hesabımda ne kadar var ona bir bakalım. Şu anda Binance Global'deyiz. Global mi? Aynen. Global'de şu anda 4 Raven coin'im var. Hepsini sıfırlamışız arkadaşlar. Yani sıfıra sıfırız bu ay. Evet yani biraz sıkıntılar oldu. İşten çıkmalar vesaire. Bir takım şeyler gerçekleştiği için de bu süreçler, sancılı süreçlerimiz geçecektir. Ben normalde burada birikme taraftarıyım arkadaşlar. Biriksin. Ondan sonra paranızı çekin. Onun dışında şu anda zaten videonun başından beri zaten şu anda bakın 41 dakikalık bir video şu anda %41'de. Aynı şekilde şu anda görsel olarak sizlere video çekiyorum. Aynı şekilde ekran kartından kazım yapıyor. Aynı şekilde arkadaşlar. Neredeydi o? Heh. Ve şu anda da işlemciden para kazanıyoruz arkadaşlar. Aktif bir şekilde. Bilgisayar çok fonksiyonlu olarak çalışıyor. Ben bu bilgisayarı sıfır almıştım. Yaklaşık 20.000 TL'ye rakam bir mal olmuştu bize. Ve bu süreçte de işlemci QP'muz bayağı yüksekte. RAM'imiz 8 GB. Onun dışında bu şekilde ekran kartımız da çalışıyor faal olarak. Evet. Şimdi bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Bu tarz içerikler her zaman güzel içeriklerdir. Benim de şahsen merak ettiğim içeriklerden bir tanesi oldu bu. Ben de merak etmiştim ne kadar para kazanmışız. Toplam kazancımız gün sonunda 1472 TL olarak kazanmışız. Ki bu ekran kartı RX 470 ile kazım yapıyorum. Yani şöyle gösterebilirim arkadaşlar. Ekran kartımız bir tane RX 470 şu anda aktif olarak çalışıyor. Fan hızlarını arttırırsam çok daha sağlıklı olacak ama ses de o kadar artacak ve şuraya da etki edecektir arkadaşlar. Çünkü ben bunun fanını neden kısıyorum? Geceleyin çok fazla ses oluyor ve bu sesle birlikte de uykunuz kaçabiliyor. Tabii ben bir ara alışmıştım ama son zamanlarda sessiz bir ortam istiyordum. O yüzden dolayı %50'ye getiriyordum bunu. Ve burada da derecelerde pek fazla bir şey fark etmiyor arkadaşlar. Bakın şurada fan hızını arttırdığım için nasıl rakamsal olarak değer arttı. Gördünüz değil mi arasındaki? Normalde 4 ile kazım yaparken şu anda 4.242'ye geçti ki şu anda arka planda bizler çok fazla işler yapıyoruz ve bilgisayar full donanımlı çalışıyor. Yani bilgisayar yatmıyor arkadaşlar. Full donanımlı çalışıyor. Sizlerle birlikte bu videoyu çektim.
Artık bunun devamı gelecek gelmeyecek konusunda sizler belirleyeceksiniz arkadaşlar. Sizler bu videoya değer verirseniz, beğeni ve abone olursanız aynı şekilde içerikler gelmeye devam edecektir arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.